Dikkat! Bu videoda Dune'la ilgili spoiler olacaktır. Dune devasa ve yoğun bir hikayeye sahip. İlk kitabın sadece ilk 420 sayfasını anlatan bu film 2,5 saatlik süresinin içinde kalmak için birçok sahneyi çıkardı. Fakat final bizce harika. Filmi beğenmeyen büyük bir kitle filmin asla gelmeyen 3. perdesi yüzünden eksik hissettirdiğini ve karakterlerin adam akıllı yolculuklarının ya da karakter arklarının olmadığından yakınıyor. Finalin zirveye oynamayan zayıf bir son olduğunu düşünenler de var. Fakat biraz incelendiğinde ve üstüne düşünüldüğünde ne kadar iyi olduğunu görüyoruz. Nasıl mı? Şöyle. Film bize tek sahne göstermeden şu yazıyla açılıyor. Rüyalar derinlerden gelen mesajlardır. Film boyu Paul'un perspektifinden bu rüyaları, hayalleri ve potansiyel gelecekleri görüyoruz. Paul bunlara anlam veremiyor. Bu kız kim? Arrakis'le alakası ne? Ve Duncan gerçekten de orada ölecek mi? Bu rüyalardan korktuğu için de Duncan'la birlikte Arrakis'e erken gitmek istiyor. Bu gördüğü görünün gerçek olmaması için. Tabii ki de Duncan ona böyle bir şey olmayacağını ve sadece hayal olduğunu söylüyor.
Dreams make good stories. But everything important happens when we're awake. Hey, you. Put on some muscle.
Paul Arrakis'e gittikten sonra ise görüleri devam ediyor ve annesinin hamile olduğunu görüyor. Annesi de durumu onaylıyor. Babasının ölümüyle birlikte de cihadın korkunç görüntüleri saldırıyor. Paul gördükleri karşısında korkusunu kontrol edemeden panik atak geçiriyor.
Fanatical legions worshipping at the shrine of my father's skull. A war in my name! Everyone shouting my name!
Cihadı durdurmak mümkün değil mi? Tüm bu felaketler gelmek üzere ve ben sadece seyirci mi olacağım? Biz de Paul gibi bunlara anlam vermeye çalışırken filmin esas kırılma noktası geliyor. İkinci perdenin sonu olan Duncan'ın ölümü. Filmin bir nevi en insani yanı olan Duncan, tıpkı Paul'un hayalindeki gibi Sardukarlar ile dövüşürken Fremen ekoloji tesisinde ölüyor. Paul orada olsa bile bu durumu değiştiremiyor ve film boyu gördüğümüz en büyük korkusu gerçek olmuş oluyor. Geleceğe engel olamıyor. Son perde ise bu düşünce üstüne kurulabilecek en iyi yapıyı kurmak üzere. Fırtına sahnesine baktığımızda Paul'u karşılayan farklı bir vizyon var. Yeni bir görü. Filmin sonunda savaştığı Jamis ona Fremen olmanın yöntemlerini gösteriyor bu görüde. Paul bu potansiyel gelecekten öğrendiği dersler sayesinde fırtınadan kendisini ve annesini kurtarmayı başarıyor. Bu gelecek yüksek ihtimalle eğer Stilgar'a meydan okusaydı gerçekleşecek olan gelecekti. Fakat işler tabii ki öyle yürümüyor. Daha sonra Fremenler ile karşılaştığında Jamis ona Amtal kurallarınca meydan okuyor ve son savaşa giriyoruz. Her ne kadar bizce bu savaş biraz daha iyi çekilebilir olsa da taşıdığı anlam çok büyük. Paul, Jamis'le dövüşmeden önce bir görü daha görüyor. Fakat bu sefer farklı bir gelecek. Jamis'in onu öldürdüğü bir gelecek. Önceki rüyada Jamis'le birlikte eğitim alırken şimdi de öldüğünü görüyoruz. Bu Paul'un farklı gelecekleri gördüğü ilk an. Şaşkın olsa da Paul, Chani'nin ona verdiği billur bıçağı alıp Jamis'in karşısına çıkıyor.
You should welcome my blade.
Düello hızlı bir şekilde devam ediyor.
There's no yielding under the Amtal rule. Only death is the test of it.
Sonuna yaklaştığında ne yapması gerektiğini, ne yapabileceğini anladığında tüm ataları ona sesleniyor.
Climb up, rise.
Paul, Jamis'i öldürüyor. Ne görülerinde gördüğü ne de tahmin ettiği kötü olaylar şu anlık yaşanmıyor. Paul geleceği değiştiriyor. Bu zaferiyle hem Fremenlerin arasında kabul oluyor hem de filmin en önemli dersini öğreniyor. Gelecek belirli değil. Paul görülerinden, gelecekten korksa da onları değiştirebilecek güce sahip olduğunun farkına varıyor. Korkusunun onu yönetmesine izin vermemesi lazım.
The Emperor sent us to this place. And my father came, not for spice, not for the riches, but for the strength of your people. My road leads into the desert. I can see it.
Biliyor ki Fremenlerin güvenini kazanması için çalışması gerek. Babasının intikamı için kumun gücüne ihtiyacı var. Annesinin karnında kız kardeşi var ve en önemlisi Paul'un adına, Lisanül Gaib'in adına çıkarılacak cihat yaklaşmakta. Eğer durduramazsa milyonlarca insan ölecek. Paul'un önünde uzun bir yol var. Sanırım filmin son cümlesi bu sebeplerden dolayı tam yerinde olmuş.
Desert power.
This is only the beginning.
Beğendiyseniz paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.